Merhabalar. Birisi bize böyle bir şifonyer getirip buraya bırakmış. Komodin daha doğrusu. Ben de çekmeceyi çıkardım. Bunun içine de koyabilirim mamayı ama acaba nasıl olur? Deneyeyim bakayım. Bizimki biraz ufak böyle. Ama bizimkinin içinden tabağı dışarı çıkarmak mümkün değil. Eğip çıkartmak gerekiyor. Bazen çünkü çıkartıyor kargalar falan. Bu daha kullanışlı gibi. Bu onun içine sığar mı? Bir onu deneyeyim. Harika. <laughs> Ay, ay, tam aldım getiriyorum, içine sığacak gibi diyorum kendi kendime. Çekmeceyi unuttum burada, ona takıldım. Neyse ben düşmedim ama. Evet, Allah'tan bunun kullanılması varmış. Şimdi mecburen onu kullanacağız. Parçaladım. Onu elimden düşürdüm. Bu arada feci şekilde tırnağımı da çok yukarıdan bir yerden kırdım. Çok kötü gitti. Neyse Allah'tan düşmedim. Kasemiz de <laughs> kırılmadı. İçinde de mama bitmişti zaten. <laughs> Bravo bana. Demek ki yeni mama standımız bu. Bunun içine koyacağız. Neyse. <laughs> Çöpleri şey yaptım, çekmeceyi çıkardım. Şöyle içine koydum. Buna olmazsa bir kaydırmaz bir şekil düşüneyim. Kaymıyor gerçi ağır olduğu için. Böyle. Hatta dün ne düşünüyordum biliyor musunuz? Ben genelde daha önceden bu mamalığı tam şu rogarın üstüne koyuyordum. Çünkü bu rogar kar yağdığında burası tutmuyor. Bu kapağın olduğu kısım kuru kalıyor ve yukarıda da şu ağaç olduğu için yağmur da buraya pek gelmiyor. Yani burası kuru kalan yerlerden biri. Tabii bu sevimli site bunu istemediği için ta aşağıya götürüp atmışlardı benim o zamanki mama standımı. Ben de daha fazla tartışmak istemediğimden buraya aldım direkt. Şu şekilde girip ıslanmadan yağmurda da mama yiyebilecekleri bir şey olsun diye hayal ediyordum. Ne yapabilirim diye düşünüyordum. Şimdi bu tür şeyleri taşımak da zor oluyor. Ağır çünkü bir yerden bir yere <laughs> yani de.
<laughs> Az kalsın kafamın kolumu kırıyordum. Şuradan şuraya bir şeyi alırken. Gerçi ayağım takıldı çekmeceye, ondan oldu ama hani o bile ağır kaldı ki bu koca şifonyeri, şifonyer diyorum, komodini taşımak da bir yerden bir yere zor, yakın mesafe tamam. Valla Allah kalbime göre verdi. İçine girebiliyorlar. Çok ıslanmadan hemencecik yiyip gidebilirler. Şöyle bu tarafa da ağzını çevirebilirim ama burası biraz yamaç. Buraya çevirdiğim zaman yağmur içeriye doğru buradan yağacaktır. Onun için ağzını bu tarafa vermem gerekiyor. Şurada işte kapı olmasa şu köşeye konabilir. Duvardan da şey alır, destek alır, iyi olurdu. Bizimkiler de burada. Vanda Hanım. Bunun adını yeni koymuştuk. Bu Vanda. Kim var içeride Vanda? Ha, Sarman. Küçük Sarman mı? Evet. Küçük Sarman. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle geçeyim. Bu işte o öbür beyaz annenin, sonradan gelen annenin yavruları olmuştu burada. Çok az çekebilmiştim onları, hep arka taraflarda tuttuğu için. Bu burada kendi kendine, insancıl da değil öyle çok, büyüdü. Bir gördüm, bir göremedim, bir kayboldu ortalıklardan. 3 gün 5 gün yok. Sonra bir bakıyorum görünüyor, çok seviniyoruz falan. Ama son bir 15 gündür burada daha sık takılıyor. Hatta kedi evinde yatıp kalkıyor. Tabii ben de çok seviniyorum burada durduğu için. Bu yarmagül arkadaş bizim bahçeden Somon. Beni takip etti o da. Bugünkü takipçim o. İyi oldu değil mi? Böyle gayet güzel oldu. İnşallah kaymaz o mama kabı oradan. Şu önünde bir olmazsa bir çıta gibi bir şey bulup şuraya bir bariyer yapayım. Kaydırsalar da dökülmesin. Ya da şöyle daha büyük bir tabak gibi bir şey. Bunun ebatı bize buraya çok uygun. Yaklaşık 1 kilo mama alıyor. Tam buraya göre, yani gördüğünüz kadar mama kalıyor ertesi gün geldiğimde. Tam buraya göre bir kap. Onun için de daha küçük bir şey de düşünmüyorum. Çünkü yetmiyor o zaman. Böyle iyi oldu. Güzel oldu. Geniş de girip içine oturup mamalarını yiyebilecekler. Değil mi Vanda? Kız Vanda. Kış. Vanda kız.
Neyse ben <laughs> kafamı gözümü yarmadan şunları da çöpe taşıyayım. Tabii o arada ben çantayı bile kolumdan bırakmadım. Malım çok kıymetli. <laughs> Şuradan şuraya taşımak için çanta bile kolumda yani. Başıma da her şey gelir. Oy kurban olsunlar bebişi. Kurban olsunlar. Kendi kendini büyüttü. Çok da korkuyor. Gel gel. Korkma bebeğim. Bunun adı da Osman olsun. Osman. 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 Hadi bakalım Osmancık, ye mama. Ye güzel çocuğum. Oy. Hemen de kaçıyor ya. Çok ürkek. Çok çok. Bu böyle arabaların altlarındaydı hep. Yani mama verirken falan da öyle. O yüzden de çok görünmüyordu. Neyse. Artık biraz daha şey ne? Hadi bakalım. Akşam akşam burayı hallettik. Bütün tırnaklarımı kırdım. Gözükmüyor. Aa, ya, Somon. Somon. Burası senin çöplüğün değil Somon. Burada da onu kovalıyor. Aa. Somon bahçede de aynı. Camın önündeki yavruyu bir rahat vermiyor. Habire dövüyor. Diğerlerini dövüyor. Somon'a bir şeyler oldu. Vandacığım ben gidiyorum. Vanda. Kız. Vanda. Kim var orada? Geldi mi bebek alttan oraya dolaştı. Burası bu bebeğin yeri. Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor derler ya, o misal. Edepsiz somon. Gidiyorum Vanda. Hadi görüşürüz tekrar. Evet, çekmeceyi de atma başarısında bulundum. Şimdi bir şeyi unuttum. Her kim getirdiyse Allah razı olsun. Teşekkür ederim bin kere. Yani onlar benim kanalımı izlemiyordur ama yine de ben Allah'ın indinde teşekkürümü etmiş bulundum. Bu sefer çantayla atmadım. Çantayı bıraktım, öyle attım. Kıymetli çantam. Picasso da gelmiş. Kuzum. Sen de gezeceksin mi? Buraya gelince daha aşağıda yolu döndüm. Aklıma geldi. Duman. Of, 10 gün olmuştur herhalde. Saymıyorum. Öyle bir adetim var benim. Bazen soruyorlar bir yerlerde. İnsan nasıl böyle günleri unutur gibi. İnanır mısınız bilmiyorum ama ben annemin ölüm gününü de tam olarak tarih olarak hatırlamıyorum. Siliyorum. O gün benim için yok ve yaşanmamış gibi olduğu için ayını biliyorum da gününü tutmuyorum kafamda. Oluyormuş yani. Bu tam birçok kişi hatırlıyordur ama ben hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum.
Yani ararsam tabii ki bir yerlerde kayıtlı sonuçta. Gerek yok diye düşünüyorum. Sorulunca hatırlamıyorum. Öyle bir şeyim var. İşte onun için 10 gün mü oldu, 9 gün mü oldu saymıyorum. Bir süredir yok. Bir de şey geldi aklıma işte yürürken. İnsan görmeyince öldüğünü de kabullenmiyor. Hani sanki duman bir yerlerden çıkıp gelecekmiş gibi. Hatta canavar, hatta karaburun. Yani hiçbirinin ölüsünü de görmediğim için bir yerlerden çıkıp geleceklermiş gibi hissediyorum. Picasso'yu görünce hatırladım. Tabii 10 dakika önceki düşüncelerimdi bunlar ama çekmeceyle ve komodinle pek bir sevindirik olunca o düşünceleri unuttum. Picasso, Karaburun'un yeğeni, canavarın da torunu. O yüzden hatırladım. Ama ne aylarını ne günlerini bilmiyorum. İşte dumanı da kaç gün oldu saymadım. Var ya öyle bir şarkı, saymadım kaç yıl oldu. Sen benden gittin gidelim. O hesap. Yani beni takip etti diyelim o diğer arkadaşın kedilerinin oraya. Oranın ismi de öyle kaldı artık, benim kedilerim oldular da. Çok uzak bir yer değil, oradan dönemeyecek bir hayvan değil zaten. Her gün gidiyorum ben oraya. Çeşitli, şimdi de mesela tersten ineceğim. Bu yavrular dükkanda olduğundan beri <coughs> dükkana mecbur uğruyorum. Her gün başka bir sokaktan giriyorum. Dolayısıyla hani öyle bir ihtimal yok. Oralarda olma ihtimali yok. Muhakkak başına bir şey geldi. Ama görmediğim için işte tam bir kabulleniş olmuyor. Oh, bunu da öneriyorlar ya zaten, hani bazıları böyle cenazeyi görmek istemiyor denir ya, gör yoksa kabullenemezsin diye, görmek kabullenmek gibi oluyormuş. Doğruymuş diye düşündüm kendi kendime. Değil mi Vanda kız? Picasso, <laughs> niye takip ediyorsunuz oğlum beni? He? Niye takip ediyorsunuz? Edepsizler. Evet, böyle işte sohbet ede ede yolun başına gelmişim. Bundan sonrası bayağı gürültülü olur. Şu tarafa bir önce Max'ine bakayım, oralarda mı? Oralardaysa yemeğini vereyim. Ona göre devam ederim yoluma. Vandacık. Ne yapalım? Markete gireceğim ki bunlar geri dönsünler. Başka çaremiz yok. Yoksa takip edecekler. Tipsizler. Tipsiz kediler.
Ay şimdi bir türlü gidemedim. Bakayım gözükecek mi? Pis, pis, pis. Ha, şurada oturuyor. Buradan da göremedik kedi şey. Pis, pis. Gözleri parlıyor. Buraya girmiş. Burası da kapalı. Anne beyaz olan. Bana da çocuklar söyledi. Max'ini buldum da ona yemek yedirirken çocuk gelip söyledi orada kedi var diye. Hay açıyorlar her gün. Çıkar dışarı yarın ama yavruları var. Şimdi çıkması lazım. Görevliye de ulaşamadım. Çöpe de çıkmamış. Bakayım. Şurada fenerleri açmış bakıyor. Hay Allah. Şimdi bu depolardan nefret ediyorum. Ma ailece geziyoruz bir de. Şimdi bekliyorum, eski bir komşu markete git diyordu. Dönüşte kapılarına bakacak. Zilleri de yok dışarıdan. Ben çalayım. Ay neyse, ulaştım birilerine. Görevli de anahtar yokmuş. Anahtar yöneticideymiş. Yöneticiye söyleyecek de anahtarı alacak. Bekleyeceğim burada. Yoksa oyalarlar. Hayvan içeride kalmasın, bir an evvel çıksın. Bekliyor musun kız? Bekle. Görünmüyor ama orada oturmuş kapıya bakıyor. Yazık zavallım, ne zamandır içeride kim bilir. Yavruları da ne oldu? Gerçi büyümüştür onun yavruları, bir ayı geçkindir ama yine de annesiz kalmasınlar. Ay böyle çok üzülüyorum ya. Annesiz kalınca yavrular. Yavruları da tam nerede bilmiyorum. Bu karşıdaki sitenin içinde bir yerlerde. Dolayısıyla oraya da girme şansım yok. Oradakilerle papazım. Burayla bir sıkıntım yok da. Eski oturduğum yer burası. Ama orayla papazım. Aha, bu arada Hercai de geldi. Sevgili Hercai. Ne yapıyorsun? Serseri. Gerçekten bir serseri bu. Bakalım şimdi gelsinler de bir açsın şurayı. Ay insanların öncelikleri hep başka şeyler oluyor. Neden görevli de anahtar bulunmaz ki? Hazine dairesi sanki. Bir şey yok içeride. Daha önce burada oturduğum için biliyorum. Alt tarafı masa, plastik masa, sandalyeler var falan. Şimdi çöpe çıkıyor. Çöpe çıkarken alacak. O da haklı kendince de. Ben <laughs> bütün aile de buraya toplandık ya Rabbim.
Evet, biz halen daha bekliyoruz. Eskiden görevli de vardı buranın anahtarı. Şimdi nedense vermemişler görevli. Yarım saate yaklaştı yani. İşte böyle yani hiç böyle planlı programlı bir hayat yok. Hep bir şeyler gelişiyor, bir şeyler oluyor. Kötü şeyler olmasın da böyle şeylere razıyız. Ama ailece bekliyoruz. <laughs> Bunlar neyi bekliyor bilmiyorum. Arkadaşlarının özgürlüğe kavuşmasını bekliyorlar herhalde. Bu da bizim oralardan gene buralara çıkmış. Hercai ve evet, senin baban Hercai. Bunlar Hercai'yi çok sever. Max'in. Ama Hercai artık sevmiyor mu ne? Max'inle Delayla Hercai'nin peşinden ayrılmadılar uzun bir süre. Babaları. Evet. Neyse, yöneticiye ulaştım. Görevli daha iki binanın daha çöpünü alacak. Bekleyemeyeceğim. Kendisi de saat 9'da geliyormuş, işteymiş. Eşi bu uzaktan da olsa selamlaştığım biri. Çok rica ettim. Muhakkak açın dedim, yavruları var dedim. Kesinlikle açtıracağım dedi. Neyse, yarı rahat, yarı rahat olmayan bir şekilde ayrıldım. Max'in de tabii beni bekliyordu. İkinci kutusunu da burada verdim. Şimdi hiç kedi de kalmadı. Rahat rahat yiyebilir. Bu aklım halen daha o kedide. Yavrular İnşallah iyidirler. Böyle bakalım, buradan da devam edelim. Bakalım bir gelişme daha <laughs> olacak mı yol boyunca. Max'in'cim de ekstra beslene beslene bakın. Tombiş tombiş bir kedi oldu. Yani sabah öğle akşam. Eve de geliyor bahçeye. Akşamları da böyle ikişer ikişer. Bizim dışımızda da yiyordur. Maşallah bir de iştahı var, bir de iştahı. Allah bozmasın. Tombiş bir kedi oldu bir ay içinde. Koca kediye döndü. Yani 1,5 aydan fazladır böyle yediriyorum da. Bir de minnoş oldu. Bir de minnoş. Eskiden kırtız kedi, şimdi minnoş oldu. Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi buraya geldim, daha içeri girmedim. Şu tipi size göstereyim istedim. Görünüyordur umarım. Dur şöyle biraz da yaklaştırayım. <laughs> Ay, bugün çok güzel bir gün. <laughs> Çok eğleniyorum. Allah'ım ya Rabbim. Yer kalmamış. Kutunun kenarı kalmış. Kutunun üstünde başka bir şey daha var. Yani o bütün kutunun üstü boş değil. O kenarcığına ilişivermiş. Edepsiz. Şimdi giriyoruz bakalım burada. Ortalığı birbirine katmış kediler bunlar. Yavaş yavaş buraya girmek de zorlaşır. Bacak arasından kaçıverirler. Kaçtı. Sıpa. Şöyle flaşımı açtım bakayım. Sürpriz ne var? Bir şey de görünmüyor. Ay. Kötü bir görüntü oldu. Tekirtoş da geliyor. Şimdi burada vın. <laughs> İyiler. Bir tanesi de koltukta oturuyor galiba. Her tarafı da dağıtmışlar orada bakın. Bakın şu tipe bakın. Hı. Üç sarman arkaya kaçtı. Bu da şimdi kaçacak. Kaçmaya yer arıyor. Kaç hadi. Kaçacak mı? Nasıl kaçıyor? Şerefsiz. Ben bir bakayım mamalarına, sularına. Ondan sonra ışıkları da kapatayım. Gideyim. Tipe bakar mısınız? Benden korkuyorlar, çekiniyorlar. Böyle etraftan dolanıyorlar. <laughs> Kaçıyorlar. Yine bütün gazete kağıtları yerlerde. Pırtık pırtık edilmiş. Ay, sağ olsun adamcağız. Vallahi Allah razı olsun. Vızlıkları burada tutuyor. Darma duman ettiler her yeri. Karanlık şurası. İki tabak mama koydum. Diğeri dolu. Sabah da zaten gelir Osman Bey. Gel buraya, gel gel, birazcık bir sevelim artık ya. Bir sevelim ama yakınımdan <laughs> kaçıyor. Artık. Diğer sarman nerede? Başta gördüm gerçi. Nereye gitti? Hı, burada. Gel. Gel bakayım. Bitirim. Ya işte böyle bizim işimiz. Tam 1,5 saate yakın oldu. Dışarıdayım. Tekirtoş burada.
Diğer sarmanları da gördüm daha önce. Biri şapka kutusunda oturuyordu. Öteki de diğer tarafta. Hı. Hı. Her yere sığıyorlar, her yere. Her yere. Burada da maşallah yok yok. O yüzden yakalamak da çok zor. Fıldır fıldırlar. Fıldır fıldırlar. Bakayım nerede görünmüyor. Aa, orada görünüyor. Kapısı görünüyor. Gel. Taş bile varmış orada. Gel. Gel bakayım. Uykun mu var? Gözünü mü kamaştırdı? Gel. Gel bir bakayım. Bir bakmak da istiyorum. İlacı bile zor verdim. Paldır küldür yakın. Tabii gün boyunca pek kimseyi görmüyorlar. Gece de kimseyi görmüyorlar. Osman Bey öyle günde bir uğrayıp gidiyor. Dolayısıyla burada tek başlarınalar. O yüzden insana çok alışamadılar. Alıştırmam da lazım. Çünkü yuva arayacağım bunları. İnşallah bulurum, artık çok fazla zamanları yok. Ondan sonra caddeye fırlayıverecekler. Sarman milleti. Gelin bakayım bir gelin. Orada haşır huşur gazetelerle uğraşıyorlar. Gelin buraya. Daha buradan uğrayacağım yerler var. En son bir de küçüğün göz damlasını yapacağım. Hayırlısıyla evin yolunu bulacağız. Gel bakalım. Gel bir. Nasıl kapıya gidiyor, nasıl kapıya gidiyor biliyorlar bunlar. Bunların fazla vakti kalmadı. Bunların suyu kaynamaya başladı suyunuz. Gel. Gel buraya. Edepsiz. Küçümen. Gel bir. Bir vakit ayırıp da aslında gündüz gelip birkaç saat burada durmam lazım. Bunlar bana iyice alışsınlar. Şimdi bu kapıya gidiyor. Zaten buradan yine komşularla konuştuk bugün. Görmüşler. Her gün işten gelirken bir posta kapı camın arkasından seviyorlarmış <laughs> bunları. Demek ki camların önünde dikilip dışarıyı seyrediyorlar. Edepsizler.
Yok, ben hakikaten öyle yapmam lazım yarın öbür gün. Yarın yapamam da öbür gün hani öğlen geleyim. Burada birkaç saat bunlarla durayım. Uğraşayım biraz, ele avuca gelsinler. Çok kaçaklar görüyorsunuz, hiç gelmiyor. Hiç yanıma uğramıyorlar. Şunu biraz kucağıma aldım, sevdim. Oturdu. Önce kaçmak için çok uğraştı. Sonra güvendi. Ama şimdi gene korkuyor. İşte biraz bunlarla uzun boylu vakit geçirmek lazım. Gel bakayım. Minnoş. Minnoşum. Gel, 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 gel. Kaçma, gel. İşte insan görmedikleri için çok şey yapmıyorlar. Ne gördün orada? Ne var orada bakayım? Ne var? Kaçtı. Hadi bakalım. Bugünlük bizden bu kadar. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.